Onlar iman bağını esas almaz münafıklar, şeytan.
Evet hocam.
Onlar kan bağını esas alır. Yani faşizmin de kökeninde şeytanlık vardır.
Evet.
Mesela PKK'nın da kökeninde yine şeytani bir düşünce var.
İnşallah hocam.
Yani münafıkanedir.
Evet.
Münafık cereyandır PKK.
Evet.
Değil mi? Gerektiğinde Müslüman gibi de gösteriyor kendini ama belli ne zihniyette olduğu.
Evet.
Yani dine, Allah'a, kitaba düşman olduğu, karşı olduğu belli.
Evet. İnşallah.
Ama kendini zaman zaman öyle değilmiş gibi gösteriyor. Ama kan bağını esas alıyor dikkat edersin aynı zamanda.
Evet hocam inşallah.
Şeytani bir özellik. İman bağını esas almaz. Müslüman iman bağını esas alır.
İnşallah.
İnşallah. Çünkü aynı soydan gelir ama imansızsı onun kardeşi değildir. Ama münafığa göre böyle bir kanun yoktur. Allah'ın böyle bir kanunu yoktur münafığa göre. O kendi kanununu kendi çizer. Yani kendi kitabını, şeytani kitabını kendi yazar o.
İnşallah.
Kur'an'a eklemeler yapar, çıkartmalar yapar. Kur'an'ı kendine göre haşa düzenler. Kendi inancına göre.
Haşa, evet hocam. Evet.
Yani şeytana uygun bir ruhu arar Kur'an'ın içerisinde kendince. Bulamayacağı için de diline ip bükmeye başlar.
Evet.